Selamun Aleyküm arkadaşlar. Bu ilk kanalımızdır. Bu kanalda dünya ve ahiret hakkında sohbetlerimiz olacaktır inşallah. Bugünkü konumuz ise sahabe-i kiram radıyallahu anh'ın hayatında bulunan birçok güzel sıfat ve bu sıfatların bazılarını hayatımıza koyarsak dinimizi yaşamak kolay olur inşallah. Bu sıfatlardan birincisi iman. İman odur ki La ilahe illallah Muhammedur Resulullah'tır. La ilahe illallah'taki mana Allah'tan başka ibadete, ibadete layık hiçbir ilah yoktur ve o tektir. Maksadı ise kalbimize bozuk olan inançları atıp yerine tek doğru olan inancı koymaktır. Bozuk olan inançlar Allah'ın yarattığı eşyadan, mahlukattan fayda ve zarar beklemektir. Bozuk olan inançlar şu şekildedir. Günümüzde de olduğu gibi birçok birçok doktora gittiğimiz zaman o doktor muayene ettiği zaman bizi ya da herhangi bir ilaç verdiği zaman bu doktor çok iyi geldi, bu doktor bize şifa verdi, bu ilaç bize şifa verdi. Bu bozuk bir inançtır. Şöyle düşünmemiz lazım. Allah Celle Celaluhu istedi, bu doktor sebep oldu, ben şifa buldum ya da bu ilaç Allah'ın izniyle bana şifa verdi. Bir gün Musa Aleyhisselam'ın karnı ağrımaya başlar ve Ya Rabbi şifa diye Allah'a dua eder. Allah Celle Celaluhu ya Musa falan ağaca git, yapraklarını al, kaynat ve iç, şifa bulacaksın. Musa Aleyhisselam Allah Celle Celaluhu'nun dediğini yapar ve gider yaprakları kaynatır, içer ve şifa bulur. Aradan bir süre geçtikten sonra Musa Aleyhisselam karnı tekrar ağrımaya başlar ve o ağaca gider. Yapraklarını alır, kaynatır, içer ama şifa bulamaz. Allah Celle Celaluhu'ya buyurur: Ya Rabbi, ben ilk de o ağaçta şifa buldum, ikincisinde ise bulamadım. Allah Celle Celaluhu buyurdu: Ya Musa, sen ilk de şifayı bizden istedin, biz o ağaca şifayı koyduk, sen ikincisinde ise o ağaçtan şifayı bekledin. Şifayı kolan, şifayı koyan biziz. Biliyorsunuz ki ateşin yakma sıfatı var ama İbrahim Aleyhisselam'ı yakama, yakmadı. Niçin? Allah istemedi. Biliyorsunuz ki bıçağın kesme sıfatı var ama İsmail Aleyhisselam'ı kesmedi. Niçin? Allah istemedi. Ve bu kelimenin fazileti ise kim günde yüz defa La ilahe illallah derse o kıyamet günü yüzü ayın on dördü gibi ak ve parlak olacaktır inşallah.
Muhammed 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 Resulullah'taki maksat ise Allah kıyamete kadar gelecek insanların ve cinlerin kurtuluşunu Peygamber Efendimizin hayatına koymuştur. Ve onun yolunda ona tabi olarak bir hayat sürmemiz gerekiyordur. Yani Peygamber Efendimiz evde nasıl davranır, evden nasıl çıkar, dışarı hayatında nasıl bir davranışı vardır, mescitte nasıl bir davranışı vardır. Bu şekilde bunları öğrenip hayatımıza koyup Peygamber Efendimiz gibi Peygamber Efendimiz'e uyarak kıyafetle olsun, ahlak olsun o şekilde yaşamamız lazım. Ve bugünkü sohbetimizin sonuna geldik. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.